Sevgili dostlarım, kamusal alanları işgal edenleri tek tek söküp atıyoruz. Beşiktaş'tan da kaldırıyoruz, Üsküdar'dan da kaldırıyoruz, her yerden kaldırıyoruz. Milletin malını millete emanet ediyoruz. Milletin parasıyla güzel işler yapıyoruz. Onun için bakın şimdi size ait yaya ve taşıt ilişkisini sağlıklı biçimde çözdük. Bakın az önce Beşiktaş Belediye Başkanımız anlattı. Barbaros Bulvarı, Dolmabahçe'nin önü, ta buradan Ortaköy'e kadar caddeler nispetiyesinden başka caddelerimize, Barbaros Bulvarı'na sadece yolları düzenlemek değil. Bakın şu sahada pandemide evimizden çıkamadığımız zaman diliminde hem Barbaros Bulvarı'nı hem yataydaki caddelerimizin tamamının yağmur sularını, atık sularını tertemiz hale getirdik, birbirinden ayrıştırdık. Boğaza akan atık su kalmadı. Buralardan yağmur suyunu denizle bulaştırdık, su baskınlarını kaldırdık. Beşiktaş'ın çarşısını artık buraya bağlamanın zamanı geldi. Bu meydandan sonraki işimiz arkeolojik kazı biter bitmez bir an önce yakın zamanda Yıldız'a bağladığımız Mecidiyeköy, Mahmut Bey Mecidiyeköy metrosunu Beşiktaş'a da bağlayacağız. Seneye zaten önümüzdeki yılın sonuna kadar inşallah Kabataş'a geliyoruz. Beşiktaş'taki arkeolojik kazı biraz vaktimizi alıyor. 8.000 yıla kadar indik. İnsanlığın 8.000 yılını Beşiktaş'ın göbeğinde bulduk. Onun için o arkeolojik kazı biter bitmez o istasyonu da buraya bağlayacağız. Onu yaptığımız zaman aracın burada göreceksiniz, aracın bütün esamesini kaldırıp hem metroyu hem çarşıyı sahile bağlayıp sizi yayanın rahat ettiği Beşiktaş meydanıyla buluşturacağız. Bakın sadece burada mı? Yakın zamanda 1-2 ay sonra Eminönü Meydanı pırlanta gibi olacak. Kadıköy Meydanı engellendik, engelleri çözeceğiz. Hızlıca orada da gaza basacağız. Bakırköy Meydanı. Bakın İstanbul'da 30'a yakın meydan sayarız. Sevgili dostlar, çok çalıştık. Sadece Beşiktaş'a mı çalıştık? Hayır. Tuzla'dan Sarıyer'e. Bakın Sultanbeyli'den Çatalca'ya, Bakırköy'den Bağcılar'a, İstanbul'un her ilçesine eşit hizmet sunduk. Onlar oy vermeyenlere metro yok diyordu. Biz oy vermeyenlere her ay metro inşaatı için yeni bir süreci başlatacağız. Bak göreceksiniz. Oy versin vermesin.
Biz Mart ayında Çekmeköy'den Sancaktepe'ye ve Sancaktepe'den Samandıra'ya giden hattımızı açıyoruz. İnşallah önümüzdeki sene sonu Sultanbeyli'ye kadar gidiyor. Bizde insan ayırmak yok. İnsan ayırmak yok. Kentsel dönüşüm. İstanbul'da çok özenli çalışmalar yaptık. Biri de Beşiktaş'ta. Neredeyse 50 yıllık, neredeyse 70-80 yıllık problem olan Karanfilköy'ü biz çözdük. Yıkımlarını yaptık. Oradaki dönüşüm süreci başladı. Her konuyu hassas, titiz ve şeffaf yönettik. Sadece Beşiktaş'takileri ki başkanımız sıraladı, onlara girmeyeceğim. Burada dakikalarca, saatlerce size anlatırız, yazarız, çizeriz. Ama bir farkı söyleyeyim. Burası Beşiktaş Belediyesi. Başka bir partiden diye 25 sene buraya çivi bile çakılmadığını bütün İstanbul gördü ve yaşadı. İşte konuşmama başlarken dedim ya, bunlar ayrımcılık için çalıştı, biz birleştirmek için çalışıyoruz. Bunlar insanları birbirini kutuplaştırsın diye süreç yönetti, biz tam tersini yapıyoruz. Biz hem milli inançlarımıza hem dini inançlarımıza yapılan her saldırıya karşı topyekün bir oluruz, bir olacağız. Aynı zamanda biz hep birlikte bütün değerlerimizi koruyacağız. Başta Mustafa Kemal Atatürk gibi tarihinden gelen bütün değerlerini koruyacak bir millet olacağız. Öyle kafasını kuma sokan asla olmayacağız. Memleketimizin bir sorunu var ise o şehrimiz İstanbul'sa her çözümüne koşacağız. Sadece İstanbul mu? Sorun Hatay'daysa İstanbul halkı adına Hatay'a da koşacağız. Sorun başka bir şehirdeyse oraya da koşacağız. Onun için İstanbul'un gücünü memleketteki bütün yerel yönetim sürecine dair İstanbul'un marifetlerini memleketin bütün yerel yönetim süreçlerine dair kullanacağız. İstanbul'da Fetret devri 2019'da kapandı. Yatırım ve atılım dönemi başladı sevgili hemşerilerim. Fetret dönemi bitti. Onun için bu şehrin derinliğini, insanlığını, vicdanını bütün dünyaya servis eden, iyileştiren, güzelleştiren, meydanlarını açan, gençlerine burs veren, 100.000 gencimize bu sene burs veriyoruz. 100.000! 100.000!
Daha önce senede bir kişiye burs veriyorlardı. Bilin bakalım kim? Bilin bakalım kim? Biz şimdi 100.000 kişiye veriyoruz. Bilin bakalım kim? Milletin evlatlarına veriyoruz. Milletin evlatlarına veriyoruz. Bu kadar net. Evet. Halkçı, aynen Mustafa Kemal Atatürk'ün 100 yıl önceki prensipleri gibi. Halkçı, demokrat, milletini seven, devletini koruyan, güçlendiren ve geliştiren bir anlayışla Cumhuriyetimizin ilelebet yaşayacağı bir süreçle yolumuza devam ediyoruz. Desteğinizle İstanbul'u dünyanın en güzel şehri yapmaya devam edeceğiz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bu güzel meydanımız Beşiktaş'a hayırlı uğurlu olsun diyorum. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın.
Saygıdeğer başkanımıza çok teşekkür ediyoruz değerli konuşması için. Evet, Beşiktaş tribün lideri başkanımıza Beşiktaş atkısını hediye ediyor.
Gençleri sevdi, onlara ev okul oldu. Yurtlar, burslar verdi İstanbul.
Bu arada çok güzel bir kartalımız orada görüyorsunuz. Daha önce buraya yapılmıştı ama görünmüyordu bile. Şimdi Kartal heykelimiz yenilenmiş haliyle Beşiktaş'ın simgesi olan Kartal tam bu köşede. Teşekkür ediyorum Beşiktaş Kaşkolu için kardeşime. Bir önerimi de yapayım. Dün yaptım, buradan söyleyeyim. O kupa maçı artık oynanmasın. Millet bu anıyı unutmayacak. Burada tutulan, ortaya konan tavrı unutmamalı. Vallahi o kupayı ikiye bölün. Birisi Galatasaray Müzesi'nde, birisi de Fenerbahçe Müzesi'nde ilelebet dostluk için yaşasın. Ama bir şölen yapın, bir şölen yapın. O şölenin yeri de Beşiktaş'taki Dolmabahçe Stadı olsun, İnönü Stadı olsun. Üç takımın bütün Türkiye'nin takımlarını davet ettiği bir spor şöleni olsun. Bu benim önerim. Takdir camiaların, hepinizi sevgiyle saygıyla selamlıyorum.